Merhaba Kız Yıldız.
Merhaba Kız Yıldız.
Bugün Barbie'ler partiye gidecek ve onların saçlarını yapacağız.
Kızlar, nasıl yapalım saçlarınızı?
Ayçe, benim saçlarımı topuz yapar mısın?
Tabii ki yaparız. Neden olmasın? Peki sen ne istiyorsun? Ben fön çektirmek istiyorum.
Peki o zaman Ayçe, hadi hemen başlayalım. Sen onun saçlarını yıkar mısın?
Tabii ki de yıkarım. İlk önce şampuan yapalım. Şimdi yıkayalım ve sonra kurutacağız. Şimdi saçlarımızı kurutalım. Sema, benim işim bitti.
Tamam, o zaman ben de topuz yapmaya başlayayım. Önce güzelce saçlarını tarayalım. Sonra at kuyruğuyla bağlayalım. İşte bakın. Topuzunuz hazır. Kendimi aynada görebilir miyim? Tabii ki. Aa, çok güzel, çok beğendim saçımı. Ayça, şimdi sıra ikinci Barbie'mizde. Sen ilk önce saçını yıka. Tamam.
Şimdi yine şampuan. Şimdi ıslatalım şampuanlarımızı. Yıkama işi bitti. Şimdi sizin de saçlarınızı kurutalım. Sema, yıkama işlemi bitti.
Tamam. O zaman ilk önce saçlarını tarayıp düzleştirmeye geçebiliriz. Evet. Şimdi de düzleştirmeye başlayalım. Böyle bir parça saçımızı aldık. Böyle kıvıralım ve biraz bekleyelim.
Sizin de saçlarınız bitti.
Ben de aynaya bakabilir miyim? Aa, çok güzel olmuşum.
Barbie'ler artık partiye hazırsınız. Arkadaşlar siz de videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bye.
Bye.
Merhaba arkadaşlar. Bugün en sevdiğim oyuncaklarımla oyun oynayacağım. Bugün yine Ayçe yok ama merak etmeyin, biraz sonra gelecek. Bakın, bu benim en sevdiğim kız bebek. Onun her zaman uyandığımda saçını tararım. Saçları da yumuşacık. Çok güzel oldum. Bakın elbisesi de çok güzel. Parıl parıl. Burada yatağı varmış. Ne kadar da süslü değil mi? Şuraya yatağını koyalım. Burası da onun mutfağı. Nasıl? Çok da güzel benziyor. Bu dolap, şu musluk, bu da fırın. Bakın, burada da masası var ve çok güzel sandalyeleri var. Hadi onları da koyalım. Kızımızın en sevdiği müzik aleti gitar. Hadi biraz çalsın. Gitarıyla beraber terasa çıkaralım. Orada biraz beklesin. İşte geldik. Aa, sen üzüldün mü onunla oynadığım için? Çok kıskanmış görünüyorsun. Şimdi biraz da onu tanıtayım. Senin de saçlarını tarayayım mı?
Sema, ben geldim.
Aa, kapı çalıyor.
Merhaba Sema, merhaba Kız Yıldız.
Merhaba Ayçe, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Seni iyi gördüğüme mutlu oldum.
Sen ne yapıyorsun burada?
Sen gelene kadar biraz Barbie oyuncaklarımla oynadım.
Aa, bunlar çok güzelmiş. Pembiş pembiş. Sema, bu ne?
Bu bir asansör. Bak, böyle terasa çıkıyor.
Aa, burası teras mı?
Evet.
Ay, bu kız çok güzel.
Gitarı da var. Wow.
Peki burası neresi?
Burası mutfağı. Bu dolap, bu musluk, bu da fırın.
Buzdolabı pembe. Ay, en sevdiğim renk. Çok güzelmiş. Aa, burada Chelsea yazıyor.
Evet, kızın adı.
Bu ne?
Bu çok güzel ve yumuşacık bir tane yatağı.
Ay, bu da pembe. Çok beğendim Sema.
Ayçe, bu evin sevdiğini biliyorum. Ama daha bu ne? Ben daha yeni bir şey aldım.
Ne aldın? Nasıl bir şey? Hemen getir buraya.
Tamam, hemen getiriyorum. Birincisi bu.
Çok güzel. Bu ne?
Bu buzdolabı.
Aa, çok güzel. Aa, burada tepsi var.
Evet, yanlışlıkla konulmuştur. Evet.
Çok güzel renk. Pembe, beyaz. Açık pembe bir tane buzdolabı. Çok güzel.
Şimdi öbürünü getireyim mi?
Evet. Hadi çabuk. Wow.
Nasıl?
Çok güzel.
Bak, burada Barbie'ler elini yıkayabilir.
Aa, çok güzel bu da. Ay.
Burada da rengarenk
Yardım edeyim.
ev eşyalarımız var.
Aa, bardak var. Bardaklar var. Bu ne?
Bu mu? Tuz.
Bu da karabiber olmalı değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun.
Aa, kahve takımı.
Hı hı. Barbie'ler kahveyi çok sevdiği için onu almayı unutmadım.
Ay, ay bardak. Dur bir. Hemen koyalım.
Evet. Bu oyuncağımızı da tanıdığımıza göre.
Dur, burayı da açmadım.
He, şuradan göster.
Aa, burası boş. <laughs> Ama cookie var. <laughs> Alışverişe gitmen lazım, görüyorum.
Evet, bence de. <laughs> Şimdi üçüncüsünü getiriyorum.
Bakalım ne?
Zaten
Şimdi her şeyin var. Çok güzel.
burası boş. <laughs> Olsun. Alacağım ama.
Aa,
Burada yemeklerimizi ısıtabiliriz.
bence bugün tavuk yap.
Alabilirsem. Bakalım burada neler var.
Aa!
Çıkmıyor.
<laughs> Ay.
Çıktı.
Aa, burada bazı kirli eşyalar var.
Bakın. Evet. Tencerenin kapağı, kaşık, bıçak ve çatal. Çatalımız çok komik. <laughs> Şimdi onları yıkamaya koyalım. Aa, bir dakika.
Aa, bir şey düş.
Buraya bir şey düşmüş.
Aa, bir tane daha tuzlu karabiber falan.
Onu da yıkamaya
Onu da yıkamamız lazım. Şimdi bunları bence yıkayalım.
takalım. Kapatalım.
Bence sıcak yıkama.
Tamam. Tamam.
Sema, sana bir hediye aldım.
Ayçe, bana ne hediye aldın?
Şimdi ben hastayken sen de bana hediye yapmıştın ya.
Evet.
Ben de sana bir hediye aldım. Dur. İşte Barbie evi aldım.
Ayçe, bu çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Wow, çok güzel. Burada rengarenk çiçekleri var. Burada mor bir tane duvarı var. Çok tatlı değil mi? Aa, burada çok tatlı bir tane köpek var. Arkada da çiçekler çok güzel durmuş. Ayçe nasıl açılıyor?
Hadi açalım. Buradan böyle açalım ve tada!
Wow, Ayçe bu ev çok güzel.
Sana biraz evden anlatayım. İlk önce ben sana anlatacağım. Burada çok güzel pembe beyaz bir tane tuvalet var. Açılıp kapanıyor. Burada da duşumuz var. Böyle duş alabilirsin. Bu da mor duvarı var. Böyle kapanıyor. Şimdi yatak odasına bakalım. Şimdi
Ayçe, yatağımız nerede?
sana göstereyim. Bak, bu yatak. Böyle de
Wow.
böyle açılıyor. Şimdi mutfağa bakalım. Burası da pembe bir mutfak.
Oraya galiba eşyalarımızı koyabiliyoruz.
Evet, burası böyle küçücük bir tane buzdolabı. Burada da fırın var. Burada çekmeceler var. Bir de Orası böyle açılıyor.
Burada.
Benim için açar mısın?
Peki.
Oradan açılmıyor.
Heh.
<laughs> Böyle açılıyor. Oraya da eşyalarını koyabilirsin ya da bir şey yemek istediğinde. Burası çeşme.
Ayçe, bir şey unuttun. Burada da çöp var.
Aa, evet unutmuşum.
Ayça'cığım yeniden çok teşekkür ederim. Ayçe, öbür videomuzda bu iki evle oyun oynayalım mı?
Süper fikir. O zaman öbür videomuzu kaçırmayın. Ve beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın.
Bye. Merhaba Kız Yıldız. Benim bugün evimde köpük partisi olacak. Merhaba Polen. Nasılsın?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Ben de evimde köpük partisi yapacağım. Hazırlandın mı?
Köpük partisi mi? Aa, çok sevindim. Ama ben yalnız gelmesem olur mu? Benim arkadaşlarım da gelecek.
Tabii ki de gelebilirsin. Köpük partisi için bana köpük makinesi lazım. Ve köpük havuzu.
Merhaba Sema. <gasps> Bu da ne? <gasps> Bu çok güzel. <laughs> Seni süper arkadaşlarımla tanıştıracağım. Bu Derya, bu da Eliz.
Benim de arkadaşlarım var. Bu Gökçe, bu da Merve. Bizim köpük partimize hazır mısınız?
Evet, tabii hazırız. Çok eğleneceğimizi hissediyorum.
Sema, bu da ne? Nasıl bir makine bu? Nasıl çalışıyor?
Bu mu? Köpük makinesi.
Wow!
Nasıl çalıştığını görmek ister misin?
Tabii ki de isterim.
Deterjanı döküyorum ve çalıştırıyorum.
Wow! Ne kadar güzel saçıyor ki.
Yapma.
Çok güzeller.
Şimdi köpük havuzu.
Başlayalım mı? <laughs> Köpüğe bak. <laughs> Wow.
İçecekleri karıştırmaya hazır mısın? Evet. Hadi yapalım şunu. İçeceklerimiz hazır. Hadi arkadaşlarımıza gösterelim. Çok eğleniyoruz. Yuppi!
Ay çok mutluyum, çok.
Çok eğleniyoruz. Bye bye.